Merhaba sevgili yengeçler. Bugün beş Ekim Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün Terazi burcunda yeni bir ay doğuyor. Bu yeni ayın etkisiyle birlikte eviniz, yaşadığınız yerler ve ailenizle ilgili bazı yenilikler, dönüşümler gündeme gelebilir. Ev alımı, satımı, kiralanması, taşınması veya size ait olan, ailenize ait olan mülklerle ilgili bazı kavramlarla önümüzdeki günlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Ekim Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün yeni ay günü. Sabaha karşı üç otuz altıda Güneş ve Ay Terazi burcunun on bir derecesinde birleşecek ve yeni ay doğacak. Terazi yeni ayları ilişkilere, ortaklıklara, adalet ve hukuk kavramlarına ve sanatsal konulara daha fazla dikkat çekerler. Terazi ve Koç burçları için yeni bir dönem başlayabilir. Yeni ay sırasında kavuşan Güneş ve Ay gökyüzünde Plüton ve Uranüs'le T kare açı kalıbı içerisinde olacağı için özellikle güçlü ve dönüştürücü enerjiler hakim olacak. İlişkilerde, ortaklıklarda ani değişimler ve dönüşümler yaşanabilir. Bu yeni ay çevremizde kontrol etmemizin zor olduğu bazı kavramlarla bizi karşılaştırabilir. Karşılaştığımız olayları olgunlukla kabullenmeli ve fazla direnç göstermemeliyiz. Ay öğle saatlerinde Jüpiter'le kare açı yapacak. Duygusal ihtiyaçlarımız artabilir. Yakınlarımıza ve ailemize karşı daha özverili ve iyimser yaklaşımlarda bulunabiliriz. Gece yarısı bir otuzdan itibaren Ay son açısını Mars'la sekstil olarak yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.